Bugün size Vestel yoğurt makinesinde nasıl yoğurt mayaladığımı göstereceğim. Öncelikle ben pastörize süt tercih ettim çünkü çocuğuma yapıyorum. Temiz bir ineğin temiz sütünü de kullanabilirsin demişti doktor. Temiz inek ne demek bilmediğim için risk almadım. Bunu 42 dereceye kadar ısıtmam lazım. Tabii ki böyle bir şeyi tutturamayacağım için ısıttım. 53 derece olmuştu. Birazcık soğumasını bekliyorum o yüzden. Niye 42? Çünkü 42 derecede 8 saatte mayalanınca taş gibi bir yoğurt olduğunu söyledi Vestel çalışanı. Peki nasıl ölçüyorum derseniz ateş ölçerlerde şöyle biberon kısmında oluyor ya. Mesela şu an 51 dereceye düşmüş. Ben bu şekilde ölçüyorum ama tabii ki hani bizim eski usul yaptığımız parmağımızı batırınca 7 saniyeyi geçmiyorsa, ılık bir dereceye gelmişse o da kullanılabilir. Ama ben ayarı ayarına yapmak istediğim için ölçüyorum. Bakın bir 10 dakika geçti, tekrar ölçüyorum. Tam 42. Bu karışıma 2 yemek kaşığı Activia dökeceğim şimdi. %100 doğal probiyotikli Activia. Oda ısısında kullandım ben. Dolaptan çıkardım bir süre önce yani. 1 litre olduğu için 2 yemek kaşığı koydum bu arada. Bunu iyice bir karıştırıyorum şimdi. Şimdi karışımımı makinemin içinden çıkan cam kavanozlarıma yerleştiriyorum. Bu karışım bir şişe hariç hepsini tamamen doldurdu. Çünkü Vestel'inki 1.4 litre kabul ediyor yoğurdu, sütü. Bizim karışımımız 1 litreydi. Şimdi yoğurdu makineyi prize taktım. Başla diyorum. Önce süreyi ayarlıyorum, pardon. 8 saat ayarlayacağım. Başla diyorum. Şu an başladı. 8 saat sonra çıkaracağım. Yarım saat dışarıda bekleyeceğim. Sonra dolaba koyacağım. Yarım saat dışarıda beklettikten sonra dolapta bu şekilde 8 saat bekledim. Şimdi açıp size göstereceğim. Gördüğünüz gibi müthiş, tam kalıp bir yoğurt. Hatta bir kaşık da alayım ya. Görüyor musunuz? Hazır gibi.